Dikili'de değişim zamanı geldiğinde istenilen değişim her zaman yapılabilir ki şu an değişim zamanı. Bunu herkesten bu değişimle ilgili elini taşın altına koymasını istiyoruz. El ele birlikte Dikili'yi yönetelim istiyoruz. Daha güzel bir Dikili yaratalım.
Merhaba Medya Penceresi T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli bir konuğumuz var, mali müşavir, iş insanı. İzmir'in Dikili ilçesi için, oraya hizmet için kolları sıvamış. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı aday adayı olmuş. Yener Akpınar bizlerle. Hoş geldiniz Sayın Akpınar.
Hoş bulduk Ali Bey.
Kısaca kendinizi tanıtır mısınız izleyicilerimiz için?
bin dokuz yüz yetmiş Alaca doğumluyum. İlk ve orta öğretimimi Çorum Alaca'da tamamladım. Lise eğitimimi Ankara'da tamamladıktan daha sonrasında İzmir dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Ekonometri Bölümü mezunu oldum. bin dokuz yüz doksan üç mezuniyetimden itibaren İzmir'le bağım hiçbir zaman kesilmedi. Her zaman bağımı devam ettirdim. Ancak son üç dört sene içinde İzmir'in özellikle ve özellikle Dikili bölgesinde bazı iş olarak da yatırım danışmanlığını yaptığım firmalar veya, veya kooperatiflerle beraber oralara yatırımlar yaparak orada faaliyet göstermeye başladık ve daha sonrasında yerleşik yaşamaya geçtim. Şu anda hala hazırda Dikili Çandarlı bölgesinde yaşamaktayım. Evli ve bir çocuk babasıyım. Cumhuriyet Halk Partisi ile de bin dokuz yüz doksan ikide seksen ihtilali sonrası tekrar açılmasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, üye olarak başladığım siyasi hayatımda gençlik kolları da gönüllü çalışmalar, Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyeliği, Gençlik Kolları Başkanlığı, il ve ilçe delege, delegelikleri, ilçe yönetici, yöneticiliği, aynı zamanda İl Genel Meclis Üyesi adaylığı gibi süreçlerde de kademelerde görev aldım. Ee, ancak sivil toplum örgütlerinde de her zaman görev aldım ve verilen görevleri, gelen talepleri hiçbir zaman da e, geri çevirmedim. Özellikle özellikle bin dokuz yüz doksan dört yılında Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, Ankara'yı kaybettikten sonra seçimin, seçiminde Büyükşehir Belediyesi'ni kaybettikten sonra tepki olarak doğan bir e, Çorum Der Derneği, Derneği kurulmuştur. Bu dernekte hem kurucu hem de e, saymanlık, ilk kurucu sayman görevini de üstlenmiş bulunmaktayım.
Evet.
E, bu Çorum Der, e, Çorum Der'de yönetim kurulu üyesi iken aynı zamanda bin dokuz yüz doksan beş yılında e, meydana gelen Gazi olaylarında, İstanbul Gazi olaylarında da Gazi olayları için Ankara'da kurulan e, sekreteryada da görev aldım. Ki üstümüze düşen bütün vazifelerimizi yaptık. Sivil toplum örgütleri olarak Atatürkçü, Atatürkçü Düşünce Derneği, Halk Evleri, Pir Sultan Abdal Kültür e, Derneği üyeliklerim, Alevi Bektaşi Federasyonu üyeliklerim, e, mevcuttur. Aynı zamanda mesleki olarak da Mali Müşavirler Odası ve Çağdaş Muhasebeci ve Mali Müşavirler grubunda e, görev almaktayım.
Evet, peki e, Dikili'ye dönecek olursak e, aday adaylığı sürecine nasıl karar verdiniz? E, neden Dikili'den e, aday olmak istediniz? Önce karar sürecinizi dinleyebilir miyiz?
Halil Bey, Dikili'nin e, genel olarak bu, bu tarihe kadar Dikili e, aynı bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanına hitap eden, aynı zamanda sol e, fraksiyonlara, özellikle özellikle sol kitlenin e, bütün e, eski lider kadrolarının da tamamının o, o alanda yaşayan bir bölge olması dolayısıyla e, Sayın eski Dikili Belediye Başkanı Sayın Osman Özgüven'den sonra e, meşhur lakabıyla Komünist Osman'ın sonrasında, başkanımızdan sonrasında gelen belediye başkanlarının Dikili'ye çok fazla bir hizmet yapmadığını, yapamadığını, bunların sebeplerini çeşitli bahanelere tabii sığdır, sığdırılabiliyor, anlatılabiliyor. Buna e, bu sebeple burada daha iyi sonuçlar çıkacağını, teknolojinin değiştiği, çağın değiştiği, bu çağdaki yenilemenin ve teknolojinin yeniliklerinin de kullanılarak Dikili'nin de önünün açılması gerektiği, yanı başındaki Ayvalık'ın gölgesinde kalmasından dolayı, aynı zamanda İzmir merkezden de çok uzak olmasından dolayı, yüz yirmi kilometre, yüz otuz kilometre mesafesi olmasından dolayı da yeterince zaten İzmir merkezden de hizmet alamadığı görülmektedir. Ee, İzmir, Dikili'nin önünü açmak, ferahlatmak, yani e, turizm olarak geliştirmek, sağlık turizmini özellikle özellikle termal alanlarda önünü açmak anlamında e, yeni projelerle Dikili'yi farklı bir boyuta taşımak için aday olmaya karar verdim.
Evet, tabii projelerinize geleceğiz. Siz hemen hızlı bir giriş yaptınız madem.
Evet, evet, evet.
E, <clears throat> böyle yani Dikili'deki oradan yaşayan vatandaşların, yurttaşların oylarını alabilmek için mesela en güçlü projeniz nedir? Onların dikkatini cezbedecek. Eminim ki kapı kapı esnaf esnaf dolaşıp kendinizi anlatmaya başladınız, başlıyorsunuz da. Yani insanlar sizi nasıl yakalayacak bu süreçte?
E, e tabii ki yani kapı kapı dolaşarak, sokaklarda gezerek bunu bütün aday arkadaşlarımız yapıyor mutlaka. Yap, yapacağız da daha da. Ancak Dikili'nin en büyük sorunu bir defa konut sorunu var. E, konut sorununun altında bugün Dikili'ye gelen devlet memurlarının e, bir bir kısmının gönülsüz geldiği, çünkü konut ikamet etme e, durumunun olmayacağını ve konutun zor bulunduğu, kiralık konutların zor bulunmasından dolayı böyle bir sıkıntı var. Ayrıca e, e, Dikili'de iş sahaları yok, istihdam alanlar, alanları yok. Ayrıca Dikili'nin en büyük sorunu da merkez e, merkezde ciddi bir otopark sorunu var. Kaldırımlar e, araçlar tarafından kapatılıyor. Herhangi bir özel durumlu e, Vatandaşlarımız işte tekerlekli sandalyesiyle veya koltuk değnekleriyle bir yerden bir yere gitmesi veya hayvanların, e, sakat hayvanlarımız olabilir. Bu, bu anlamda bir yerden bir yere gitmesi için yürüyebilecek, taşınabilecek kaldırımın bulunmadığı bir ortam yaşıyoruz. Aynı zamanda temiz e, cad, ana cadde çok düzenli ama arka planlara geçildiğinde bakımsız, kendi haline terk edilmiş bir e, Dikili var. Bu anlamda da ilk projemizde tabii ki öncelikle otopark ve şehrimizin güzelleşmesini sağlamamız lazım. Sokakların iyileştirilmesi, kaldırımların iyileştirilmesi, binaların cephesinin, cephelerinin iyileştirilerek e, yani şirin bir tatil kasabası, şirin bir tatil kenti yaratmak hedefiyle buradan başlayarak işe girişeceğiz.
Peki e, vatandaşın bu noktada sizden özel talepleri neler? E, özellikle kaldırım ve şehrin güzelleşmesi mi ya da kira mı? Yani bunları, bu sorunları tam olarak neye göre belirlediniz?
Yani Dikili'de yaşadı tabii bu sorunları öncelikle biz kendim bizzat e, Dikili'de yaşadığım için sorunları e, görüyoruz, yaşıyoruz çünkü. E, kaldırımlarda rahat yürünemiyor. Yollarda yürüyoruz çoğu zaman veya kaldırımda karşılıklı üç, üç, ikişer kişi karşılıklı geldiğinde birisi bir taraf bir tarafı beklemek zorunda ki e, geçebilsin. E, bunun için de mecburen bunları zaten tespit, bunu e, imarla ilgili sıkıntılar var. Ruhsat alamıyor insanlar, inşaatlar yapılamıyor, yeni yerleşim yerler açılamıyor. E, bunlar Dikili'nin merkezde yaşayan her e, kişi, kişinin, her vatandaşın bildiği sorunlar. Bunun haricinde tabii ki gelişmesi için talepler var. Otopark sorunu var. Otopark sorununun haricinde otogar sorunu var. Şimdi yani Dikili gibi bir şehirde yazın nüfusu bir milyon, bir buçuk milyona belki de dayanıyor. Tam tespit edilmiyor çünkü ama bir milyon civarında olduğu kesinlikle tahmin ediliyor. Burada otopark, böyle bir şehrin otoparkı, otogarı yok. Otogar olarak işte son dönemlerde gazetelerde de haber oldu. Otogar sokakta, otobüsler cadde üzerinde indiriliyor. Dolmuşlar mahalleler arası, köyler arası çalışan dolmuşlar, toplu taşıma araçları caddelerde duruyor, alıyor, indiriyor. Zaten trafik sorunu var. Ciddi bir kaos içinde bu. Bunun önünün açılması gerekmekte. Bunun içinde mesela otoparkın, oto, otogarın mutlaka ve mutlaka şehir içinde birkaç noktada, otogar bir tane ama otoparkın üç dört noktada açılması, pazar yerlerinin revize edilmesi ve modernize edilmesi gerekmektedir. Köylü pazarının kurulması gerekmektedir. El sanatlarının için ayrıca sosyete pazarları kurulur. Buralar turistik bölgelerdir. Ancak hiçbir şekilde turizm de ilerlememektedir. Sadece ve sadece yazlık Ve yazlıkçıların oraya geldiğinde, yazın geldiğinde işte gelip evlerinde kalarak tatillerini yapıp tatil sezonunu tamamlayıp geri oldukları bölgelere dönmesiyle geçen bir turizm kenti halindeyiz. Halbuki bizim burada sıkıntımız şu: denizlerin pisliği, sahilin düzensizliği, bakımsızlığı, sahilde herhangi sahillerde herhangi bir şekilde vatandaşlar gittiğinde basit ihtiyaçlarını bile giderecek, soyunma giyinme kabini de dahilinde olmak üzere diğer ihtiyaçlarını da giderebilecek yerlerin olmadığı, var olan yerlerinde bakımsız ve düzensiz olması. İşte bazen belediye kısmen vatandaşlar bunu kendileri de söylüyorlar. İşte efendim buranın temizlenmesi gerekmektedir. İşte burası D S İ'nin görevi, burası büyükşehirin görevi, burası şurası diye şeklinde topu dışarılara atabiliyor. Bu bir yönetim anlayışı değil. Yani halkın işinin kolaylaştırılması gerekirken tam tersi zorlaştırılıyor.
Evet.
Tam tersi kendi haline bırakılıyor. Bunun, bunların toparlanması gerekmektedir. Tabii birçok da bu anlamda projeler hazırlanmak zorunda.
Evet. Peki şöyle de bir e, sorun var e, Sayın Akpınar. E, tabii siyasetin biliyorsunuz moda kelimelerinden birisi değişim. E, Dikili halk değişimden yana artık irade gösteriyor mu?
Evet.
Mevcuttan şikayetçi mi? Artık bunu açık şekilde ortaya döküyor mu? Yani siz bir değişim olacağına inanıyor musunuz? Tabii ki iddialı bir şekilde aday adaylık sürecini başlattınız.
Dikili halkı mevcut belediye başkanı.
Değişim olacak mı peki?
Evet. Şimdi değişimi iki, iki kulvarda almamız lazım. Bir, Dikili'deki yereldeki değişim. İki, yönetimsel olarak değişim. Yereldeki değişim olarak tabii ki projelerimizle önlerin açılacak, sahiller düzenlenecek. Dikili'nin en can damarı dediğimiz noktasında limanda kum, harfiyat taşınıyor. Yani halbuki buralara turist taşıyan gemilerin, yatların gelmesi gerekmekte ki o bölgedeki, Dikili'deki veya Çandarlı'daki esnafların da ekonomilerinin rahatlaması gerekmekte. Bu dönem özellikle bu kış aylarında Dikili'de hayat altıdan sonra bitiyor. Herhangi bir eğlence mekanı yok. İnsanlar gençlerini götüremiyor. Yaz dönemi de getiremiyor. Gençlerin oturacağı yer yok. Gençler orada e, yani daha çok kötü yollara doğru düştüğü söyleniliyor ve bu anlamda da belediyenin bir şeyi, çözümleri yok.
Sosyal donatı eksikliği çok bariz bir şekilde toplumu, evet.
E tabii ki sosyal donatı çok ciddi ihtiyaç vardır. En basiti Dikili'nin yerlisinin, yerli nüfusunun da taleplerinden bir tanesi olan işte hamam, sauna gibi alanlar bile, öyle bir yer bile yok. O kadar çok sıcak suyunun, o kadar çok termal suyunun, o şifalı sularının olduğu olan bir bölgede olmasına rağmen bunların yapılması gerekmekte. Bunları tabii ya yapamıyorlar çünkü paramız yok, para yok, belediyede işte diye öneri yapılıyor. Halbuki Değişim buradan olacak. Önce bir mevcut kaynaklarını düzenli kullanacaksın, düzenli paylaştıracaksın ve düzenli planlama yapacaksın. İkincisinde de yapacağın değişimler içinde e, yurt dışından fonlar, sandık e, ve hibe krediler, yurt içinden hibe kredileri, merkezi hükümetlerden özellikle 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 bak ilgili bakanlıklar, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı özellikle bunlardan gerekli hibeleri ve kredileri alarak Dikili'nin önünü açmak kolay. Ancak gerek bu zamana kadar ki bütün belediye başkanlarımızın genelde bu konuda yetersiz kaldığı gözükmektedir. Her ne, şimdi şu anki belediye başkanı da kendi partimizden olduğu için hani çok da ileri gitmek istemiyorum ama e, yönetimsel olarak çok büyük zafiyetler göstermiş. Akabinde mevcut belediye başkanının değişmesi konusunda da gelirseniz bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmen e, seçmen kitlesinin büyük bir kısmı Çandarlı bölgesindedir. Çandarlı, net olarak Çandarlı halkı şunu söylüyor. Eğer ki Adil Kırgöz, e, mevcut belediye başkanı tepeden inme tekrar aday olursa biz oy vermeyeceğiz diyorlar. Bu ciddi bir blok var. Bu bloğu yani tamamı tabii ki e, vermemezlik yapmayacaktır ama büyük bir kısmı, yarısına yakını vermediği noktada Dikili'yi kaybederiz.
Evet.
Ondan dolayı gerek bizim parti büyüklerimizin iyi, iyi irdeleyip iyi dokuması lazım. Gerekse de biz de iyi irdeleyip iyi dokuyarak, düzgün adayları çıkararak bu Dikili'de artık Cumhuriyet Halk Partisi evet çok rahat kazanıyor gibi gözüküyor ama çok makasın çok açık olduğu söylenemez. Bunu kazanmamız lazım.
Evet, kazanabilmek için de Dikili'de değişim şart diyoruz o zaman.
Değişim şart. Evet, değişim şart.
Evet. E, tabii projelerinizin her biri çok kıymetli ama benim dikkatimi tabii ki Türkiye gibi ekonomisi zorda ve krizde olan bir ülkede istihdam ve işsizlik çok büyük bir sorun ve yara haline gelmiş durumda.
Kesinlikle değişim şart.
Siz tabii istihdamı arttırmaya yönelik de projelerimiz olacak dediniz. Ya Dikili halkının şu an mesela e, onları heyecanlandıracak istihdama yönelik birkaç projenizi paylaşır mısınız?
Dikili'de öncelikle istihdama yönelik sağlık turizmi üzerine hiçbir e, turizm yatırımı yok. Bu anlamda turizm yatırımcılarının burada yatırımlar yaparak işte termal oteller, yaşlı bakım merkezleri, spa merkezleri şeklinde yerler açarak burada istihdamlar açılacaktır. Akabinde Dikili'nin, Dikili'de büyük bir alan tarım O S B alanı olarak ayrılmış bir bölgedir ve bununla da ilgili İzmir Valiliği bünyesinde bir tane birlik kurularak birlikle beraberinde Tarım O S B'nin işletilmesi hedeflenmekte ve planlanmakta. Tabii merkezi hükümet belki muhalefet partisinin belediyesi olmasından dolayı da yavaş alıyordur. Onu bilemiyoruz ama bizim kendi yerel iktidarımız veya kendi yerel yönetici arkadaşlarımız da bu konuda hiçbir gayret çaba sarf etmiyorlar. Tarım O S B'nin tam randımana geçtiği noktada on iki bin kişinin o bölgede çalışacağı söyleniliyor. Planlamalar bu oranda. Bunların da sağlanabilmesi için merkezi hükümeti, yani uzak durmamak, merkezi hükümeti giderek, rahatsız ederek, talep ederek, isteyerek onlardan gerekli yatırımların önünü açılmasını ve yatırımların yapılması anlamında sıkıştırılması lazım. E, bu anlamda tabii ki istihdamı bu şekilde sağlayacağız bunları yaparak.
Evet.
Aynı zamanda tarım, tarım alanıdır. E, bizi, e, Dikili bölgesi sahil turizm haricinde arka taraflara doğru kadın kooperatifi ve tarım kooperatifi olmak üzere iki tane kooperatifler, iki tür kooperatif kuracağız. Kadın kooperatifi özellikle özellikle evlerinde el işi, el emekleri olarak üretimlerini yapan kadınlarımızın hem kendi ekonomilerine hem Türkiye ekonomisine, ülkemizin ekonomisine katkı sağlaması anlamında, katılımları anlamında, çok da kıymetli emeklerini değerlendirmeleri anlamında e, kadın kooperatifini canlandırıp, yaşatmak ve başlatmak istiyoruz. Bu anlamda da öncülük yapmak istiyoruz. E, tarım kooperatifi de direkt olarak köylüden nihai tüketiciye mal, e, ma, e, ürettikleri ma, malları, ürettikleri gıdaları ulaştırarak hem köylünün mağduriyetini önlemek hem de yaşayan öncelikle Dikili halkının, sonrasında da çevre halkının, halkımızın e, daha uygun fiyatlara gıdaya ulaşmasını sağlamak istiyoruz.
Evet. Dikili halkına net bir mesaj vermek isteseydiniz ne olurdu? Bunu bizim aracılığımızla vermenizi sizden rica ederiz.
Dikili'de değişim zamanı geldiğinde istenilen değişim her zaman yapılabilir ki şu an değişim zamanı. Bunu herkesten bu değişimle ilgili elini taşın altına koymasını istiyoruz. El ele birlikte Dikili'yi yönetelim istiyoruz. Daha güzel bir Dikili yaratalım.
Peki son olarak eklemek istedikleriniz var mı? İstedikleriniz mi?
Dikili'de, Dikili'de otogar sorununu söylemiştim ama bunun yanında Dikili'nin hemen bitişiğinde yakı, yanında, yanı başında duran bir sanayi sitesi var. Bakımsız ve çöpler ortada. Belediyenin bu anlamda hani e, muhalif gazeteler özellikle de bunları haber yapıyorlar.
Gündeme getiriyorlar.
Çöp yığınlarıyla konuşuluyor Dikili.
Akabinde pazar sorunu, otopark sorunu yine söylüyorum, kreş sorunu, sağlık ocağı sorunu, bizim aile büyüklerimiz, yaşlılarımıza, ev bakımlarına, evlerin temizliğinden tutun, sağlık olarak destekleri için gerekli sistemin kurulması ve işte ambulansla, hemşire, doktor destekleriyle bunu desteklemek gerekiyor. Çocuklarımıza, özellikle özellikle ilkokul çağındaki çocuklarımıza kırtasiye, çünkü üniversite yok bizde, ilkokul ve lise, lisede diyelim, kırtasiye ve burs vermemiz gerekiyor ihtiyacı olan özellikle ki olan e, çocuklarımız, ailelerimiz vardır mutlaka ki. Arka sokakların tamamının süslenmesi ve düzenlenmesi gerekmekte ama sadece ön taraf süsleniyor, ön cadde süsleniyor, arkasında, arka sokaklarda kimse gelmiyor. Bizim partinin de büyüklerinin, yetkililerinin de oraya gelmediğini biliyoruz. Ondan dolayı da görülemiyor ama arka sokakların hızlı bir şekilde iyileştirilmesi, düzenlenmesi gerekmekte. Ayrıca Dikili bölgesi termal sıcak su üzerinde olan bir e, Dikili yerleşiminden dolayı o bölge depremle hep her zaman burun buruna yaşayan, deprem gerçeğiyle yaşayan bir, evet, deprem gerçeğiyle yaşayan bir şehrimiz, e, ilçemiz olduğundan dolayı Dikili'de deprem uyarı merkezi kuracağız biz.
Evet, doğal afet riski yüksek bir ilçe.
En azından bu anlamda bir hazırlık yapmamız lazım. Bunun yanı sıra binalarda deprem analizlerini yap, hızlandırmamız lazım. Halkla el ele vererek tabii bunu, bunu zorla değil ama gönüllü olarak iyileştirebildiğimiz kadar binalarımızı iyileştirmemiz lazım. Çünkü her can bizim için kıymetli.
Evet, bu çok önemli.
Kesinlikle. E, limanın limanın açılması lazım. Limanın Turizm Bakanlığı aracılığıyla açılması lazım. Ancak halkın halkın dilinde şöyle bir şey var. İşte meşhur Beşli Çete'nin elinde e, içindeki sayılan bir firmanın o, oraya aldığını, özelleştiğini, o sebepten dolayı oraya hiçbir şey yapılamayacağı söyleniyor. Halbuki burası turizm şehridir. Burası turizm sahiliyle bilinen en uzun sahil bandına sahip bir e, beldemiz, bölgemizdir. Turizm Bakanlığı'ndan bu konuda destek alınabilir. Turizm Bakanlığı'ndan yetkiyi aldığımızda ve Turizm Bakanlığı'nın desteğini becerebildiğimiz noktada bu limanı taşımacılıkta değil, bu limanı turist ve yolcu taşımacılığında kullanırız. Ayrıca biz e, Dikili olarak Bergama hemen yanı başımız. Bergama Krallığı, e, Krallığı'nın önündeki limanı biziz. E, eski tarihte de böyledir. E, Bergama'da, Bergama ile beraber bir kültür yolu projesi başlatacağız. Kültür Yolu projesini biz kendimiz tabii ki o bizi belediye olarak çok aşacak, ekonomik olarak aşacaktır ama biz sadece ve sadece bir e, bir ateş yakacağız ve başlatacağız. Akabinde Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir, Manisa Büyükşehir, Turizm Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı bunlarla beraberinde Efes Limanı'ndan Dikili Limanı'na, önce İzmir ve Dikili Limanı'na turistlerin taşınması, yani Ege, Ege'nin en güneyinden, İzmir'in en güneyinden en kuzeyine yolcu taşımak. Arka taraftan da, arka plandan da Bergama'dan Akhisar'a, Sur Krallığı, Altın Krallığı'dır eski tarih isimleriyle, Sur Krallığı'ndan da Torbalı üzerinden Efes Limanı'na inerek turizm hareketi sağlayarak bir kültür turizmi başkenti halini de getirmeyi amaçlayacağız.
Evet, çok teşekkür ediyorum değerli görüş ve katkılarınız için. E, Dikili Belediye Başkanı aday adayı Yener Akpınar. Sorularımızı yanıtladınız, projelerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
E, çıktığınız değişim yolunda biz de Medya Penceresi olarak size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.